The Walking Dead Daryl Dixon'ın son bölümünde beni ilk etkileyen şey, geçen haftaki merak uyandıran sahnenin biraz yanıltıcı olmasıydı. Daryl Dixon'ın üçüncü sezon premierinin son anları, Carol'ın kafataslı, meşaleli tarikat üyeleri tarafından yakalanmış gibi görünmesini sağlamıştı. Ancak bu yeni bölümün üzerinden saniyeler geçtikten sonra Carol'ın iyi olduğu ortaya çıktı. Sadece biraz daha ileri gitmişti. Bölümün ana çatışması, Daryl'ın iyi kalpli bir çifti, silahlı bir grup kötü adamın elinden kurtarmasıyla başlıyor. Erkek arkadaşı onlara yardım etmekte isteksiz olsa da, kız arkadaşı, büyükannesinin bir şifacı olduğunu söylüyor. Carol'ın tıbbi yardıma ihtiyacı olduğu için Daryl onu görmek istiyor. Çift, topluluklarının yabancılara pek de misafirperver olmaması nedeniyle başlangıçta onları götürmeyi reddediyor. Ancak Daryl onları silah zoruyla tuttuğunda tavırları değişiyor. Walking Dead Daryl Dixon, üçüncü sezon, kıyamet sonrası bir spagetti western'i gibi hissettiriyor.
Çiftin köyüne vardıklarında, bölüm her zamanki The Walking Dead formülüne oldukça yakın ilerliyor. Kahramanlarımız, herkesin düşmanca göründüğü yeni bir topluluğa alışıyor ve güvenlerini kazanmak zorunda kalıyorlar. Zamanla değerlerini kanıtlıyor, yeni arkadaşlar ediniyor ve topluluğu dış tehditlerden korumaya yardımcı oluyorlar. Ve elbette bu güvenli limanın aslında karanlık sırları barındırdığı ortaya çıkıyor. Bunu daha önce milyonlarca kez gördük. Ama bu sefer biraz farklı hissettiriyor. Çünkü western klişelerini gerçekten eğlenceli bir şekilde kullanıyor. Daryl, masum insanlarla dolu, hepsi bir grup kötü adam ve zalim liderleri tarafından terörize edilen bir köye girdiğinde ve harekete geçmeye karar verdiğinde, zombilerle dolu bir avuç dolara benziyor. Daryl ve Carol'un İspanya macerası, Sergio Leone ve Sergio Corbucci'nin klasik Avrupa western filmlerinin temalarından, görsellerinden ve hikayelerinden yoğun bir şekilde esinleniyor. Bu sezonun spagetti western havasını şimdiye kadar çok sevdim. Bu bölümde bir haydut çetesiyle silahlı bir çatışma, bir kaleye sığınmış bir topluluk ve Daryl'ın yaylı tüfek kullanan isimsiz adam gibi görünmesi var. Fransa'da geçen önceki sezonların belirgin bir kimliği yoktu. Ancak Daryl ve Carol'ın İspanya macerası, Sergio Leone ve Sergio Corbucci'nin klasik Avrupa western filmlerinin temalarından, görsellerinden ve hikayelerinden büyük ölçüde esinleniyor.
Daryl Dixon'ın sinematik görsellerinden sürekli etkileniyorum. Tıpkı ilk bölümde olduğu gibi, Daryl Dixon ekibinin televizyon bütçesiyle başardığı sinematik görseller beni büyüledi. Köy seti devasa bir alana sahip ve kasvetli, yaşanmış bir his veriyor. Ayrıca, parlak turuncu alevlerin önünde silüet oluşturan vahşi bir dövüş sahnesi veya karanlık, kasvetli ışığıyla sohbetin içeriğini yansıtan bir akşam yemeği sahnesi gibi çarpıcı çekimler için fon olarak kullanılıyor. Norman Reedus, Daryl'ın yüzeysel metanetiyle daha derinlerde yatan tatlılığı arasındaki dengeyi yakalamaya devam ediyor. Ayrıca karakterin Travmatik çocukluğuna dayanan uzun süredir devam eden sosyal beceriksizliğini de iyi yansıtıyor. Çünkü yeni arkadaşlıklara başlamakta isteksiz. Melissa McBride'ın ise yapacak pek bir şeyi yok. Çünkü Carol'ın kafa travması nedeniyle kendisi gibi davranamıyor. Umarız bu durum sezon boyunca devam etmez ve tanıdığımız Carol'a en kısa sürede geri dönebiliriz. Óscar Jaenada, çekici ama gizemli Federico rolüyle kadroya harika bir yeni katılım ve Alexandra Masangkay'ın canlandırdığı Paz'ın potansiyeli çok yüksek. Genel olarak, The Walking Dead Daryl Dixon'ın üçüncü sezonunun ikinci bölümü, ilk bölümün vaadini tam olarak karşılamıyor. Son sahne sadece küstahça bir dikkat dağıtmaydı ve sahilde beliren korkunç kötü adamlar, göründükleri kadar her yerde mevcut bir tehdit değil. Ancak yine de burada büyük bir potansiyel var. Sezonun geri kalanı, Spagetti Western havasını korur ve Daryl'ı Django benzeri bir silahşör rolüne sokarsa, o zaman hala umut var demektir.